Şimdi bu soruda önce bir soru köküne bakmalıyız yine. Her zaman soru kökü okunmalı. Which of the following completes? Aşağıdakilerden hangisi cümleyi tamamlar demiş. Tamamlamak. Mesaja göre, yukarıdaki mesaja göre. Şimdi biz yukarıdaki mesajı o zaman bir okuyalım bakalım. Diyor ki Hi Sally, merhaba Sally. Burada seslenen kişi Sally'e sesleniyor. Merhaba Sally. Jane ve ben bir pijama partisi düzenliyoruz yarın demiş. Ne, bize neden katılmıyorsun diye sormuş. Yani bir teklifte bulunuyor. Kime teklifte bulunuyor? Sally'e bulunuyor. Peki kim bunu yapan? Jane ve ben diyen kişi. Ben diyen kişinin ismini şimdi öğreneceğiz. Çünkü karşılık verecek Sally, Sally merhaba Dora dediğine göre demek ki burada teklifi yapan kişi e, Dora. Kimle düzenliyorlar e, bu şeyi? Jane ve Dora düzenliyor. Teklifi yapan da Jane. E, şey pardon, teklifi yapan da Dora. Dolayısıyla burada bunu önce bunu bir anlamamız gerekir. Sonra devam ediyoruz. Merhaba Dora demiş. Ee, üzgünüm, katılamam. Ee, kardeşime bakmak zorundayım demiş. Sonra sormuş e, arkadaşı Dora sormuş. Why, uh, why, why do you take care of your sister demiş. Neden kardeşine bakmak zorundasın demiş. O da şöyle bir şey söylemiş. My parents have to be out, of, out for visit at the hospital. My uncle is ill. Yani ailesi amcasını hasta olduğu için hastanede ziyarete gitmişler. Buna üzüldüm demiş. Bunu duydum üzüldüm. Umarım iyi olur demiş. Ondan sonra bizim Sally de umarım öyle olur. Teşekkür ederim demiş. Yani Sally bunu kabul etmemiş. Kim teklif ediyor? Dora. Kim kabul etmiyor? Ee, Sally kabul etmiyor. Şimdi bakalım. Burada Dora'yı tamamlayacağız. Yani Dora bizim öznemiz. Dora A şıkkında şöyle diyor. Dora aktiviteye katılamaz. Halbuki teklifi yapan Dora. Aktivite yapacak olan Dora. Bu doğru e, değil. Bu tamamlayamaz. Dora hastanede şu anda. E bu da doğru değil. Amcası hastanede. Üçüncüsü Dora Sally'i davet ediyor pijama partisine. Doğru olan şık bu şık. Yani bizim C'yi işaretlememiz gerekiyor. Doğru cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Ee, burada bir tane daha var. Ee, Dora parti yapıyor. Bu doğru ama ne zaman yapıyor diyor burada. Today, yani bugün diyor. Halbuki partinin yapılacağı e, zaman bugün değil. Ne zaman? Tomorrow, yarın yapılacak. Dolayısıyla o da o yüzden uymadı. Ee, bizim doğru cevabımız az önce de söylediğimiz gibi C. Dora Sally'yi pijama partisine davet ediyor demeliydik.